Hikaye 26. Bu odasını temizleyecek olan Ali'nin hikayesi. Ali odasını temizleyecek. Yapması gereken birçok iş var. Önce kirli çamaşırlarını toparlayacak. Sonra çamaşırlarını çamaşır makinesinde yıkayacak. Yatağının altını da temizleyecek. Yatağının altında birçok oyuncak bulacak. Oyuncakların hepsini dolaba koyacak. Son olarak masasını temizleyecek ve masasının üstüne okul ödevini koyacak. Annesinin çok mutlu olacağını düşünüyor. Şimdi aynı hikayeyi Ali'den dinleyelim. Odamı temizliyordum. Yapacak çok işim var. Önce kirli çamaşırlarımı toparladım. Sonra çamaşırlarımı çamaşır makinesinde yıkadım. Yatağımın altında birçok oyuncak buluyordum. Oyuncaklarımın hepsini dolaba koydum. Son olarak masamı temizledim. Ve masamın üstüne okul ödevimi koyacağım. Annemin çok mutlu olacağını düşünüyordum. Şimdi sorulara geçelim. Sorulara cevap vermeyi deneyebilir veya cevapları dinleyebilirsiniz. Ali odasını temizleyecek. Ali ne yapacak? O odasını temizleyecek. Ali'nin yapması gereken birçok şey var. Onun yapması gereken az şey mi var? Hayır, yapması gereken az şey yok. Onun yapması gereken birçok şey var. Önce kirli çamaşırlarını toparlayacak. Önce ne yapacak? Önce kirli çamaşırlarını toparlayacak. Sonra çamaşırlarını çamaşır makinesinde yıkayacak. Sonra ne yapacak? Sonra çamaşırlarını çamaşır makinesinde yıkayacak. Ali yatağının altını da temizleyecek. Ali başka ne yapacak? Ali yatağının altını da temizleyecek. Ali yatağının altında birçok oyuncak buluyordu. Ali yatağının altında ne buluyordu? O yatağının altında birçok oyuncak buluyordu. Ali bütün oyuncakları dolaba koydu. Oyuncakları nereye koydu? O bütün oyuncakları dolaba koydu. Son olarak Ali masasının üstünü temizledi ve okul ödevini oraya koydu. Ali son olarak ne yaptı? Son olarak Ali masasının üstünü temizledi ve okul ödevini oraya koydu.
Ali annesinin çok mutlu olacağını düşünüyordu. Ali annesinin nasıl hissedeceğini düşünüyordu? Ali annesinin çok mutlu olacağını düşünüyordu.